Kaygı için profesyonel desteğe başvuracağımız zaman aslında onu bir nebze hissetmeye başlarız. Yani artık bir destek almanın zamanı geldiğini hem biz biliriz hem de çevremizdekiler bunu bize artık yavaş yavaş yansıtmaya başlarlar. Bunlar nasıl peki karşımıza çıkıyor? Aile ve iş yaşantısında güçlükler yaşamaya başladığımızda ve sürekli kaygıyı düşünmeye başladığımızda, gün içinde sürekli kaygıyla ilgili düşünceleri zihnimizden geçirmeye başladığımızda bunlar çok fazla bizi rahatsız etmeye başlıyor. Ve dolayısıyla da hem ilişkilerimizi zedelemeye başlıyor hem de çevremizle olan diyaloglarımızı çok büyük oranda bozmaya başlıyor. Sırf bu yüzden artık insanlarla ilişkiler geliştirmemeye başlıyoruz. Sırf bu yüzden artık işkoliklik düzeyine ulaşabiliyoruz. Bunlar hayatı gerçekten zorlaştıran ve normal hayattan zevk almamızı güçleştiren şeyler. Dolayısıyla kaygının belli bir seviyesinin üstüne çıkmaya başlamasıyla kaygının artık bunun bir zorunluluk olarak hissedilmesi onun bir desteğe ihtiyacı olduğunu bize doğrudan gösterir.